Abi aklıma şey geliyor ya. İlyas'la üçümüz <laughs> oynarken. Hani abi bir tane harita vardı ya. Aralarından geçiyordun. Birisi bir yandan birisi bir yandan vuruyordu. Sağlı sollu böyle döner toplar.
He.
İlyas onlara çarpıp geri geliyordu ya en başta. <laughs> Hatırlıyor musun?
Evet. Bu ne oğlum?
Bakalım o map gelecek mi lan? Abi ya.
Oh Zafer.
<laughs>
<chuckles>
Abi. Astım astım. Sen astın mı? Astım. <laughs> Hatırlıyor musun?
Vallahi 37 pingim var. Bu arada başladın mı?
Astın mı?
Astım astım.
<laughs> Astım.
<chuckles>
Olur.
Bir şey diyeceğim.
Heh,
Düzeldi mi?
güzeldi ya güzel.
Abi şey yap.
Sona erdi.
Başlat başlat.
Ha? Başladı da.
Başlamış mı? Ha, başlamış mıydı? Tamam.
Gerizekalı.
Allah.
Onlu mamül.
<chuckles> Deniz mahsulleri.
Deniz mahsulü.
<chuckles>
Denizden babam çıksa yerim diyordu ya hani adam.
He. Çok Hikmet. <chuckles>
Oğlum bu ne lan? Lobide ismin başka, burada ismin başka.
Ne, ben onu anlamadım.
Benim isim efsane ya. Nereden aklıma geldiyse.
Öyle lan.
<laughs>
Abi bir şey diyeceğim. Sen buradasın tamam.
Aa, aldık.
Tamam aldık. Sonuncuda mıyız?
Galiba abi. Aynen. 3 kişiliğe gireceğiz galiba. 3 kişilik sonuncu değil mi? İlk birebir kalmıyoruz herhalde 2 kişi.
Yok.
Aa bu map çok şey ya.
Aynen aynen. Abi bu çok kötü ya.
Çok zor. Aynen bak bir diyor. Abi neyin nereden geldiği belli değil ki. İttirmeyin lan. Abi dur İsmail. Dur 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 abi dur abi dur abi.
Çovatanla kapışıyoruz. <laughs> Yo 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 yo. <chuckles> Ah ayağındım.
Allah dur. Bura çok kötü. Checkpoint ver checkpoint.
Ya, ya vatana avans belli.
Şu checkpoint'e gelme mutluluğu hiçbir şeyde yok. Ya of ya.
Abi dur lan, ben alacağım burayı. Ya abi yapma.
Allah.
Unlu mamuller İsmail. Vallahi ben bir taktiktir yaptım ama. Yapma. Hah. Hah. Ah. Çık lan çık. Ya dur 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 dur. <laughs> Vallahi yok.
<laughs> Aldı lan.
<laughs> Oğlum ne kadar gerici bir şey ya.
<laughs>
Zina ben 31.
Sina var 31.
Abi ya.
Ya hiçbir şey demiyorum.
Aradaki i'yi koymamış. Aa!
Allah.
Robi gel.
Allah din iman Kur'an.
Bu niye tekrardan yeni oynatmadı?
Yok. Ha, bilmiyorum vallahi. Al dedim. Partiye yeniden bağlanıyor dedi.
Heh gel.
Aa, oldu oldu.
Gel.
Arkadaki sesler geliyor mu bu arada?
Yok ya. Güzel.
Tamam.
Video güzel.
<laughs>
<laughs> Karakter önümde koşuyor, ona güldün değil mi?
Çok saçma bir şey ya. O çok iyi ya.
Fall Guys'tan daha güzel ya.
Abi Fall Guys'a bin basar.
Epic'ten de Allah razı olsun var ya, 300-400 lira karımız var orada. Bir sürü oyun beleşe geldi. Ya Fall Guys, Rocket League 3, Death Stranding falan hep beleşe aldık orada. Oynamasak bile abi kütüphanede dursun ya, oyundur yani.
Ah!
Bir paralı oluyorlar sonra. Değil mi? <laughs>
Oyun sonuç. Ya sizin hitbox'ınıza ben.
Ya oğlum vuruyorlar. Bu vurma da vardı değil mi lan? Lan hah.
Ah!
Ben gittim.
Abi son anda.
Ben gittim abi, ben kaybettim.
Ben de kaybettim. Ben bir ihtimal. Aha ben sonuncu bendim.
Ah be.
Sonuncu benim. Sonuncu benim.
Valla.
Ben para alamam onu. Ben alamam.
Ben gittim. Ya bu çok sıkıntı ya. Abi bu da çok kanserdi.
Ay, hiç sevmiyorum bunu ya.
Bu sinir bozucu daha çok ya.
Hmm.
Hadi.
Çok.
İlkten ölme de.
Çok. Çok.
<laughs> Abi millete bak.
Çok. Yo.
<laughs> Abi beat atıyorlar ya.
Yo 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 yo.
<laughs>
Oğlum dur.
Abi ikinci oyundan bunu vermesi de çok şey ya. Biraz daha az adam kaldığında vermesi lazım.
Oğlum bu çok sıkıntı, dur.
Çok karmaşık oluyor böyle çünkü. Abi biraz da ya. Bu mallar düşer zaten. <laughs> Geri sayım ne ya?
Değil 9 saniye. Vallahi bilmiyorum.
Yeni getirmişler.
Lan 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 hayır.
<laughs>
Neyse ayrıl ayrıl. Çok boştu.
Ayrılıyor. Dur.
Ben oraya alamaz da partiye yeniden bağlandım.
Ha, vallahi.
Oldu lan. <laughs> Başa başa. İyiymiş lan bu parti sistemini geliştirmişler bak.
Ama güzel yapmışlar.
6 ay girmeyince.
6 ayda Stumble Guys bile gelişmiş anasını satayım. Hungry Shark şu an ne alemde acaba?
Nereye bakayım da.
APK'sı kalmamıştır değil mi artık onların?
Bulabilirsem bulurum.
<laughs> O da en fazla artık 1-2 sene kalacak biliyor musun? Kalsa kalsa.
Onun APK'sı bizde kalsa olur biliyor musun?
Tarihin... Ay orada işin o kısmı öyle de bir kere gittim gidiyor işte. Yakında o da tarihin tozlu sayfalarına bölünecek.
Ya senin...
Ya aç ne abi şu kapıyı işte ya. Vurma lan. Abi şu bowling topları.
<laughs> Ya zinafet.
Abi sen neredesin?
Abi tam arkandayım.
Bakayım. Geliyor.
Bak.
Aldın. Astın mı?
Tamam aldık ya. Aldık.
Astım.
Astım. Astım şu an. Şu an astım.
Abi sen astın mı? Astım. Zafer sen astım.
Astım abi astım.
Astım abi astım.
<laughs> Sonra astım. Astım abi.
<laughs> Abi İlyas salak salak ölüyordu ya. Efsaneydi ya.
Oğlum biz o trollüyorduk ya.
Biraz eğleniyorum şu an. Harbi özlemişim. Bu ne lan?
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
<laughs> Ya bu ne oğlum? Ya bilmediğimiz şeyde öleceğiz şimdi var ya.
Minecraft. Minecraft. Düşme.
Ee,
Bana bunlar hareket ediyor deme. Abi en öndekiler herhalde düşüyor.
olabildiğince geriye mi gideceğiz abi anlamadım. Tamam en öndekiler paket oluyor herhalde değil mi?
Evet bunlar nasıl elendi?
Abi dur <laughs> çok geriliyorum şu an. Yanlış bir şey var. Sen neredesin? <laughs>
Ya oğlum dur. <laughs>
Ben de senin yanına geleceğim diye öldüm lan.
Ah tamam tamam. Keşke gelmesin ya. Aa son el lan.
Aa,
Abi dur.
<laughs>
<laughs>
Ya vagon
Ya hayır ya. Ya hayır ya.
dur. Bu arada gideceğin gibi. Sona kaldık şimdi.
Rahat gittim.
Aa yok, bir el daha var bundan sonra, uzatma gibi bir şey. 7 diyor çünkü.
Var var.
Son el mi yoksa?
Yok be, son elde bir yazıyor.
Ha.
Ha yok, son el son. Elenme ya bu.
Ha.
Bitirmek değil bu, elenme.
Hadi abi 3 kişi kaldı. En şu en köşe kırmızıya geç bence, oraya hiç gelmedi.
La itme.
Allah.
Ben lan.
Sende punch yok mu ya punch?
Allah.
Adamlara bu. Abi düşeceğin gibime geliyor.
Ben de düşüyor.
Abi
Abi ya bana geleceksin. Neyse ayrıl ya o ya. Abi gitti oyun ya.
gitti ya, yeniden bağlan.
Neyse boş ver ya. Bak ikidir birincilik kaçıyor.
Harbiden. Fall Guys'ta bayağı oynadım abi, sen yokken tek başıma oynadım ilk defa.
Ya ben Fall Guys çok sevmedim. Ben oynadım da çok sevmedim.
Fall Guys'ı hiç sevmem, ayrıca zor lan. Çok uzun da sürüyor.
Evet. Stumble daha çok eğlenceli ya.
Bu tatlı ya. Ha, vallahi.
Zafer bu sefer sona kalıyoruz ha.
Tamam. Ne geldi? Bir tane daha yeni map var mı acaba? Başka gelen. Ha bunu hatırlıyorum.
Aha. Ben de hatırlıyorum.
Bunda da var ya şu iki tane dönemeçli olan sıkıntı.
Evet, son çok kanser bunu var ya, o son yeri.
Abi yalnız buna dikkat et ha. Şu merdanelerden iki tane var, onlar sorunlu. Ben valla
Al işte. Al işte. Sen bitirdin ya. Astın mı?
abi birinci astım.
Ah!
Oğlum ne oluyor lan? Ping mi girdi? Evet.
Abi. Onur Reis.
Tamam düzeldi.
<laughs> Sendeyiz. Aldın mı?
Hı hı. Astım abi astım.
Ben de sana bakıyordum. Abi adamlar. Bunda süre de vardı ama değil mi? İlla 16 kişi bitirecek diye bir şey yoktu herhalde.
Aynen son ama çok sonlara doğru var. Abi botları hatırlıyorsun değil mi?
Ha.
<laughs> Hala bot var baksana.
Stumble Guy onlar değil mi?
Aha, onlar bot diye biliyorum.
Bilmiyorum.
Şaka maka. Çok iyi ya. Türkiye server olması hoşuma gitti.
Türkiye server'ı getirmişler ya.
Şu 30-40 bin arası alıyorum ya. O pingi Valo'da alsam çok güzel olur.
Valorant'ın şeyi çok kötü ya. Ne derler.
Ben server'ını sevmiyorum Valo'da.
Ya bu da gıcık ya. Dur.
Abi bundaki anımızı hatırlıyor musun?
Abi hatırlamaz mıyım? Abi öldüm ya. Of.
Lan ben nasıl öldüm?
İnşallah alırım. Abi koş. Abi koş İsmail.
Abi koş.
Sakın bir şey hata yapma. Şerefsiz.
Uçta bak.
Gerizekalı ya.
Astın mı?
Bastım.
Tamam sona kaldık gene.
Sonda birileri bekletiyor böyle. Son gelecek kişi giremesin kaybetsin diye.
O seni <laughs> var ya atıyordu az kalsın.
O bendim abi.
Hayır hayır seni birisi atıyordu orada.
Bu arada yanında bana punch vurdu ya.
Aha abi. He.
İşte o. Bekliyordum zaten. Ah be.
Aha vallahi geçti.
Of, ben galiba kaybedeceğim.
Ben de kaybedeceğim.
Benim gitti ya. Yok.
Yok benim de gitti abi.
Aynen adam almış.
Benim gitti bitti. Gitti gitti adam aldı aldı.
Valla bayağıdır oynamadık ki.
Aldı ya.
Memo olmuş.
Ayrıl da ayrıl.
Buydu bana punch atan.
Oğlum.
Valla bayağı <laughs> çok eğlenceli ya.